Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, qayğırғанды еш айтпа. Домбырамды yürek sazın çalarman, qayğırғанды еш айтпа.
Evet. Hoş geldiniz.
Oğlum beyinsiz misin sen? Allah'ım ya.
Evet, support oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Yumurcak otuz bir var. Hoş geldin Yumurcak otuz bir.
Bir buldum. Aga son bir kız mı?
Zombi fız mı? Dur bekle senin şu sesini. Son pick fız. Abicim ne banlasak su?
Oha, ne diyor?
Hemen bir Morgana. Arkadaşlar bronz ikiyiz. Diamond'a nasıl kasılır?
Ne ben
Aa, boku yedik. otuz bir K bizim taşıyacağım.
Daha deminki adamlar ha.
He. Adam ol. O...
Riven ne lan?
Andı ne lan?
Şu an kayıtta mıyız amına koyayım? Perşembe. Bugün sok. Bugün sokağa çıkma yasağı var. Akşam saat yedide başlıyor. Şimdi şu sesi biraz açayım. Brand'ın daşyan sesini duymam lazım. Önemli olan müzik bu. Olmaya başladık.
Gank geleceğim oraya gank. Gank atacağım.
Yasuo'ya bir verebiliriz. Çünkü hortumunu bekletiyor, İbni atmadı hala. Hay minyonlar koltuk gıcır gıcır ediyor, osuruyorum sanmayın he.
Oğlum bu çok vuruyor.
Ben kaydı başlatmayı unutmuşum. Blaze'i göremediniz. Ulan öyle bir blaze yaptım ki.
Çar çok güçlü ya.
Şu an kayıttadır inşallah. otuz bir yazıyor şurada, görebilen varsa beğendi şu an.
Oğlum bu farmlar ne lan? Anda ne lan?
Andı ne lan?
Onun kara satın aldık sonunda. Sonunda. İyi hadi oynayalım. Ölürsem de kabrime gelme.
Kha'Zix geliyor kesin bence. Çok. Abi iliyor iliyor iliyor.
Aa geldi geldi ya geldi.
Olta geldi.
Dedim oğlum ben sana geldi diye. Geldi geldi. Enginar ben sana geleceğim biraz sonra bekle.
Enginar kim oğlum?
Cinar var ya Cinar.
He. Ciddi ama tipi Enginar'a benziyor yani. Ne alaka bilmiyorum ama. Enginar ananı avradını bu kim?
Bu adam böyle mi oynayacak ya? Ben dans ederim ya.
Beni sevme, kalırsan onsuz gönlünün yaralarına.
Helal lan.
<laughs> İyi. Helal kardeş.
Oo, helal lan.
Aa öldün sen.
Flash attım. Bu ne yapıyor lan? altı level nasıl olabildi o? Aa bunun ultisini
Andı ne lan?
Onun ulti senin ultini çalıyor.
ben bilmiyorum.
Sana hamsi falan fırlatabilirse korkma yani.
Bu.
Tabi.
Benim attıklarımı mı tekrarlıyor yoksa?
Bak ultini aldı sana hamsi attı bak, gördün mü?
Aldı, aldı bak. He, evet.
Öldüm.
Aa, Q basamadı.
My bad mi?
Evet. Neyse. Abi adamın farmı yirmi iki, benim otuz iki.
Adama koymuşsun. Abi otuz bir iken görmen lazımdı sen onu.
Ama bugün...
Yanlış yapmışsın. Aha kule vurdu. Ulan oğlum ya böyle bir şey olamaz ya, lanet. Bekle oğlum, bala aldınız. Bu arada sakın ee...
Aa, cana bak. Tutuştur niye atmadım ben?
Abi otuz bir farmda kimse yok, bir göremedim ya. Aha öldü adam.
Ben niye tutuştur bırakmadım? Q'nun hasarı yeter düşündüm. Ya.
Abi otuz bir.
Ne yaptı lan o öyle? Canıma bak.
Az siktir, Kha'Zix beni kesmeye geliyor. Öldüm galiba. Ya siktir git ejderha. Yani böyle bir saçmalık yok arka. Onu görmediniz. Orayı keserim zaten ben. Aynen oradayım.
Biz bunları alırız ya. Ben niye tutuştur atmadım hala onun şeyindeyim ya.
Aha, alamet açtılar buraya kardeş. O Q'yu görmediniz. Ben öldüm zaten.
Siz iyi ezdiniz ha orayı. O da adam adam hasar yemedi lan.
Ölme ölme. Kim öldü? Bu arada ben bok gibi oynadım ha. Burayı da keseceğim büyük ihtimalle. Abi yanımdaki adam iyi oynuyor. Ben bok gibi oynuyorum. Şu an mal olduğumu hissettim.
Ya!
Ejder bana vurmayacaksın değil mi? Ya a**ayım Ejder ya. İnşallah kayıt başlamıştır ha. Bilmiyorum, boşuna oynamadım anasını satayım. Kha'Zix geldi bizim için tekleyebildi mi? Tekleyemedi. Ay ananız. Bitti zaten. Sur vermişler. Mayonez yazsana.